Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün günlerden kazanç arkadaşlar. İki gündür biliyorsunuz kanalımız kaybetmeden kazanmaya devam ediyor, serisini sürdürüyor arkadaşlar. Bize destek veren, kanalımıza destek veren herkese teşekkür ediyorum. Dünkü söylemiş olduğum ince ayrıntılı dikkat ettiyseniz arkadaşlar, dikkat ettiyseniz ince ayrıntıya arkadaşlar, dün ne demiştik? Zaten açıp izlemeyenler varsa da izlesinler. İlk önce Bayern Münih ve Villarreal karşılaşmasında birçok insanın 2.5 üstü, 3.5 üstü, ondan sonra 4.5 üstü, hatta illegallerden 5.5 üstüne kadar oran aldıklarını biliyorum. Birçok insanın, hatta tahmincilerin de, birçok YouTube'daki tahmincilerin de insanları yanılttığını da söyleyebilirim. Bu maç karşılaşmasında ufak tefek gözüme çarpanlar oldu. Videoları atanlar oldu. 20 bin 30 bin takipçisi insanların nasıl böyle bir tuzağa çektiklerini ya da nasıl bir analiz yaptıklarını görmüş bulunmaktayım. Yani açık konuşmak gerekirse bu karşılaşmada 2.5 üstü, 3.5 üstü tamam beklenebilirdi ama özellikle Bayern Münih'in, bakın Bayern Münih'in 2.5 üstünü verilmesi, handikaplar verilmesi, 1.12'den tek geçilmesi beni bazen şaşkınlık çevirdi. Hadi 2.5 üstü verilme ihtimali var mıydı? Tabii ki bu maçın aslında böyle dikkatli bir incelesen 3.5 üstüne kadar çıkma ihtimali var. Ama şunu kaçırıyorlar insanlar arkadaşlar. Kaçırdığınız noktalar şu. İlk önce Villarreal'in kendi içerisinde, yani lig içerisinde ve deplasmandaki performanslarına baktığınız zaman ne göreceksiniz orada? Orada göreceğiniz tek bir şey var arkadaşlar. Yani Villarreal'in gol yeme konusunda çok zor olduğunu söyleyebilir. Hani hatırlarsınız Galatasaray'ın mesela deplasmanda hesap edin, özellikle ve özellikle deplasmanda yediği golü 5 parmağa geçmeyeceğini biliyorsunuz değil mi? Ve buna rağmen en son Barcelona karşılaşmasında deplasmanda Barcelona 2.5 üstü, 3.5 üstü bile söylenen insanlar oldu ve Galatasaray bir tane bile gol yemedi.
Yani bunu söylemiş olayım. Yani bazı takımlar deplasmanda hakikaten yemeyebilir. Yani benim tercihim burada en doğru tercih karşılıklı golden yanaydı. Malum kazandık. Ben genelde kazandığım kuponları pek göstermem. Böyle diğer insanlar gibi şey yapmam. Ama kimin doğru, kimin yanlış olduğunu insanlar görsün. Bazı arkadaşlar kaybettiğimiz zaman sevinip kazandığımız zaman da üzülen insanlar var. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Gelelim Real Madrid Chelsea karşılaşmasına. Bu iki karşılaşmasında dünkü yorumum şuydu. 2.5 üstü çok rahat göreceklerini, hatta 3.5 üstüne kadar çıkacağını ben bu karşılaşmada söylemiştim sizlere. Direkt dünkü yorumlarıma bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani gecenin maçı olacağını, bol gollü geçeceğini bunu söylemiştim. Hatta gözü kapalı 2.5 üste alma ihtimaliniz olabilir, 3.5 üste bile çıkacağını. Ama benim için en avantajlı, en mantıklı seçenek ise arkadaşlar ne demiştik size? Karşılıklı golden demiştik. Yani sonuçta oranı da kötü değil. 1.44 yapar. Onu tercih etmiştik. Çünkü ilk maçlarına bakarsanız arkadaşlar Bayern Münih'in 1-0 deplasmanda Villarreal'i yendiğini görüyorsunuz. Ve Chelsea'nin ise 3-1 biten bir karşılaşması vardı. Yani bu 3-1 ile 1-0'ın bize bir işaret verdiğini söyleyebilirim. Özellikle ve özellikle Bayern Münih'in 1-0 yenmesi Villarreal'in ne kadar güçlü olduğu takımını size gösteriyor arkadaşlar. Net bir şekilde gösteriyor. O yüzden de bu takımın yani bu maçın 2.5 üst, 3.5 üstü, hadi 2.5 üstü hadi neyse anlarım. 3.5 üstü, 4.5 üstü tercihler arasında olması birçok özellikle tahminciler için diyorum arkadaşlar, amatörler için demiyorum. Nesineler olsun vesaireler olsun, maç kulüpler olsun, yani sayamadığım bir sürü tahminci var arkadaşlar. Ya onların da böyle bir tuzağa düşmesi beni hakikaten, ya eminim ki kötü niyetli olduklarını da düşünmüyorum arkadaşlar. Ya sonuçta bu analiz. Siz ne kadar kazanırsanız bahis şirketlerinden o kadar oynayacağını bahis şirketleri biliyor. Yani bahis şirketleri sizin kaybettiğinizi beklemez, kazanmanızı bazen ister. Çünkü siz ne kadar kazanırsanız o kadar daha fazla yatırım yapacağınızı ve bağımlı olma durumuna düşeceğinizi bahis şirketleri zaten bunu biliyor. Yani siz de biliyorsunuz, onlar da biliyor. Yani kazanç ne kadar fazla olursa yatırım iki katına çıkar. Mesela 1000 lira kazanan bir insan ertesi gün o 1000 lirayı çöp eder. Ya da 3000 lira kazanan insan o hafta 3000 lira kazandım diye elindeki 10.000 lirayı, cebindeki 10.000 liraya kadar parasını harcar. Yani elindekini de harcar. Yani bunu bahis şirketleri zaten biliyor.
Dediğim gibi Real Madrid karşılaşması neyse ilk maç 3-1 Real Madrid'in üstünlüğüyle bitti. Yani bu bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Chelsea'nin açık oynayacağını. Yani Chelsea yani yenilse de yenilse de kıran kırana bir mücadele geçeceğini bize bu skorlar belli ediyordu. Yani Bayern Münih'in elenmesi de beni inanın ki ufacık bir derecede şaşırtmadı. Neden şaşırtmadı? Çünkü Villarreal'in zor gol yenen bir takım olduğunu biliyordum. Ve özellikle ilk yarı 0 bitince ben dedim ki kendi kendime, hatta bu maçı da izledim ben. Bu maç %99 berabere bitecek dedim. Yani biri atarsa diğeri garanti atar dedim. İlk gol Bayern Münih'in gelmesi kuponun da kazanmasına sebep oldu. İlk golü eğer Villarreal atmış olsaydı inanın ki şartlar daha da değişirdi. Burada söylemiş olayım. Herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açın. Şimdilik herkesi sevgiyle tekrar selamlıyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.